Var. Ya neyse birader oynarız ya. Bize bize ping koyar mı lan? İki silahı yerden alamadık diye P U B G'yi bırakacak olsaydık şimdi elli kere bırakmıştım P U B G'yi. Ananı avradını öldük. Böyle de ölmezsin birader ya. Hayret. Twitch T V yok mudur? Kanka Twitch T V Smart T V'lerde oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum da ben geçen Xiaomi Mi Box, Xiaomi Mi Box bir şey aldım. Reklam oluyor biraz ama olsun, ben memnun kaldığım şeylerin reklamını yapmaktan çekinmiyorum ya. Xiaomi Mi Box var abi, onu aldım işte geçen, bayağı iyi. İçine her türlü programı kurabiliyorsun ya. Ee, içine ben şey kurdum, onun Twitch kurdum. Twitch'i koydum abi içine. Çat. İstediğim zaman izliyorum oradan. Netflix falan da koyuyorsun. İstediğin her şeyi izleyebiliyorsun. Gerizekalı bir televizyonun varsa onu böyle zeki yapıyor. Akıllı yapıyor. Manyak oluyor. Xiaomi, Xiaomi neyse abi işte ya. Her neyse. Bayağı iyi. Smart T V bilmiyorum, bende yok abi Smart T V. Benim televizyon geri zekalı. Kendileri sicim selamlar. Allah'ım şu pingin güzelliğine bak. iki yüz iki yüz pingimiz var. Woohoo! Ananı avradını, senin oynayacağın oyunun içinden geçeyim kardeşim benim. Hadi Allah sonraki oyuna. Adam mı gördün lan orada? Yo. Mi Box'tan televizyona görüntü aktarabiliyorsun. Ya o cast özellikleri var. Onu biliyorum ya, telefonundaki görüntüyü aktarıyorsun direkt. Ee, ama ama neyse ya, bana ne işte. İyi yani. Alın geçin. Ben P U B G oynamak istiyorum.
Konudan yoksa kurtulamayacağım o konudan. Ben çok araştırdım abi. Yani en iyisi Apple. Apple Box en iyisi. Ondan sonra da işte Mi Box falan geliyor. Bütçen varsa git Apple Box al, yoksa Mi Box al geç. O kadar fazla düşünmenize gerek yok. Ben sizin yerinize düşündüm çoktan. Buraya çıkılıyor mu? Ana. Xiaomi Çin malı. Oğlum Çin malı malı mı falan ama yani hakkını veriyor ya şimdi. İşini görüyor ve hakkını veriyorsa tamam abi. Diyorsa babamın babaannemin yaptığı mal olsun. Her türlü kullanırım abi. Çin malı olmayan ne kaldı ki ülkede? Ben kaldım abi. Bizim yayın hakiki husul Türk Türk iş. As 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 bayrakları as. Seri as şimdi as. Hoş geldin Bahadır. İşlemciyi taktım abi, yok ya. İşlemcinin anakartının gelmesini bekliyorum. O da belki bugün ya, bakmadım ya. Pazar günü çalışıyorsa U P S bugün gelir. Çalışmıyorsa yarın gelir. Maşallah pingler alev alev. Ha. Ama iyi ya, yüz elli ping, yüzde beş, yüzde on paket loss. Ben, ben bayıldım. Abi bak bu ping de attığın peek çok önemli. Attığında geri kaçma şansın yok. Peek'i atıyorsan o adam ölecek. Yoksa sen ölürsün. Ee, biz oğlum internet kafe çocuğuyuz lan. Bunları iyi biliriz. yüz elli üç yüz pingde online'da oyun oynamadık az. Aleykümselam polisman abi, hoş geldin. Hey mister Policeman abi, hoş geldin.
Abi ne yapalım abi ya? Sen P U B G'yi bıraktın mı tamamen? Bak geri başlaman için bir sürü fırsat var abi. Gel başlatayım seni P U B G'ye. Bak bak skinlere bak bak. Bak bak şöyle bak. Bak abi bak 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 bak. Bak abi. Bak. Bak turban. Göremiyorsun. Kör oluyorsun. Efendime söyleyeyim başka skinler bunlar. Mosin geldi abi. Eldivenler falan bak P G S iki skinleri baştan aşağı bak beride bak beride. Bir daha bulamazsın bak, bir daha bulamazsın. P C mi sattın? Aga be. Aga be. O kadar da böyle anlatıyordum. Mutlu mutlu, hevesli hevesli. Boyunlar büküldü şimdi. Yine ne zaman çıkıyor kanka bilmiyorum. Laptop alacağım. Al al abi, laptop iyidir ya. Ee, kapı çaldı, kapı çaldı. Ha, baktım. Kapı çaldı, kapıyı açtım geldim abi. Çünkü wireless kulaklık var ya. Aynı zamanda oyun oynayıp aynı zamanda yayın yapıp kapıyı açıp gelebiliyorsunuz. Hatta bazen ben tuvalette oluyorum. Wireless kulaklık sayesinde tuvaletten oynayabiliyorum. Mouse da wireless, klavye de wireless. Suriye'den var mı istediğim bir şey, dönüşte getireyim. Yok abi. <laughs> Yok abi kalsın, hiçbir şey getirme abi. Teşekkürler. Mümkünse hiçbir şey getirme abi. Apartmanda inşaat mı var yine? Abi abi bitmiyor. Yani bitmiyor. Bak, İnşaat bitmiyor apartmanda. Aa, adam dört tane daireyi yaptırıyormuş. Daire başına iki yüz bin T L'den tadilat yaptırıyormuş. Daire başına iki yüz bin lira. Dedim abi helal olsun vallahi, içinde ne var ne, neler yapıyorsun bilmiyorum. Hayır diyorum ya, yan daireye adam apartman inşa ediyor diye boşuna demiyorum.
Apartmandakiler senin yayıncı olduğunu biliyorlar mı? Ya <laughs> bilse kaç yazar ya. Abi ben benim oturduğum apartman birazcık şey, yaşlı kesimden oluşuyor da biraz. Yani bu buradaki insanlara bir şey anlatmak imkanı yok yani. Hepsinin yaşı böyle altmış üzeri, yetmiş üzeri hatta. Yani nasıl anlatabilirsin ki abi? Ben oyun oynuyorum, yayın yapıyorum, oradan yayın yapıyorum, öyle para kazanıyorum. Oyun mu? Ya bırak oğlum evladım oyunu oynama ya. Oyun mu kaldı ya? Üniversiteni bitir, üniversiteni. Ders çalış, ders. Sen ne yaptın, hangi iştesin? Şey teyze, teyzeciğim ben oyun oynuyorum. Bir yandan da onun yayınını yapıyorum. Öyle yani hani. Bazen güzel oynuyorum, insanlar beğeniyor. Ya bırak başlar onlar başlar ya, bırak onları ya. Böyle yani. Bu kadar abi, böyle. De böyle. Ulan ne koştum ya muhabbetine şeyine de yeter artık, adam çıksın karşıma. Muhabbet nerelere geldi? Bir bakıma iyi. Abi bizim kapıcı var burada, tamam mı? Kapıcı benden şey istedi. Aidat istedi. Bundan ben eve yerleştim işte. Eve geldim yerleştim işte, kadın dedi, geldi bir tane şey kapıcı kadın. Dedi sizin aidat borcunuz var dedi. E dedim teyze yeni yerleştim ben. Yok dedi, var. Sizin aidat borcunuz var, hatta iki yıllık. Bin lira aidat borcum varmış. Ulan yeni yerleştim. Yok diyor, var diyor. Ay teyze yeni yerleştim. Mahkemeye vereceğiz. E ver yenge. Teyze. Yenge ne? Meğersem ondan sonra öğrendik şeymiş. Bu evde oturan bir çift varmış. O çift asla aidatı ödemiyormuş. Bu çift evden çıkınca biz işte bu çiftin yerine geldik. Ondan sonra bu aidat bizim borcumuz oldu. Dedim teyze, teyze. Ödediniz mi? Ödemedik kanka. Ne, ne, ne ödeyeceğim oğlum, bana ne? Teyze en son mahkeme falan diyordu öyle. Dedim teyze hadi mahkeme.
<laughs> Tokat yedin galiba. Yok kanka. Ya oğlum bu nasıl? Bu oyun çok zor bir oyun ya. Allah'tan kolaylaştırıldı. Oğlum ne düştüm lan? Aa. Yok sonradan öğrendik ki teyzenin zaten kafada bir iki tane tahta eksikmiş ya. Şimdi teyze... Ondan sonra da muhabbet şöyle oldu. Dedim ki teyze işte biz bu biz bu borcu verdik. Ha, ondan sonra ha tamam dedi. <laughs> Garip sohbetler, muhabbetler. Kompansör var, burada aldım. Dikey sağ sola çok saptırıyor ha biraz. Burası güzel mi? Ama burası güzel de safe'te değil. Haş haşi mister Policeman'in on birinci ayını armağan ediyor. on birinci ayınız kutlu olsun. mister Policeman abim. Çok teşekkür ederim Haş haşi. Policeman abim çok teşekkür ettim sana da on bir aylık desteğin için, bir de sayısız sonsuz desteklerin için. Asla unutulmadın canım abim benim. Hoş geldin. Abi bizde bir giftin yüz yıl hatırı vardır ya. Asla unutmayız aga.
Ça Oğlum nasıl lan? Ben tam bir bot gibi sıkıyorum adamı. Oğlum ben sana sıkıyorum. Alo. Ha, bu kadar mı bu kadar mı ilgisizsin ya benimle? Tavlamaya çalıştım kız gibi ya. Oğlum o ne sekti lan? O ne ne güzel gitti lan mermi. Ne dedim? Tavlamaya çalıştığım kız gibi dedim. Yüz veriyorum veriyorum bakmıyor abi. Şey mi daha iyi yarım mı? Kankam kırmızı kırmızı. Aa bu arada mister Policeman on birinci ayını kendi de kutladı. Valla çok iyi yaptınız abi onu. Biri gift attı, biri gift'i alan abim de kendisi abone oldu. Böyle değişik bir şey oldu. Çok <laughs> teşekkür ederim abi. Ona ne uğradınız lan? Ne oluyor? Yani o çocuk çok çok zor durumda ya. Bana backstep attı orada. Çekti buldu cezasını. Bu var ya tam S L R haritası ya bu arada. Çok hasar yiyor var ya, öküz gibi hasar yiyor. O alttaki S L R çok darladı onu. İçinden geçti o S L R'lı çocuk. Aa ama öldü. Ay ne güzel vurdu lan. Direkt medkit'i basar mıyız lan? Basarız basarız. Ya çok sekiyor M dört, niye böyle ya? iki x olduğu için mi bu?
Yok kanka öyle bir dünya ama neyse. Aynen kanka öyle devam etsen belki doğru yolu bulursun. Aa, artistliğe bak oğlum, biz hani yapmıyorsak bir bildiğimiz var da yapmıyoruz herhalde. Ben de biliyorum arabayı alıp oradan oraya böyle zıplamayı, uçmayı. Karakter de onları yapabiliyor. Yok abi ya, M dörtte iki x spray leş yani. Oyunda yeni silah mı var? Yok ya, o yeni silah değildir. O M iki yüz kırk dokuz ya. G otuz altıda iki x güzel aynen. Ee, Beryl'de iki x çok çok seviyorum ama M dörtte iki x leş. O ne abi? Algılayamadım ki çocuğu bir de. Algıladım. Haşhaşi, haşhaşi. Haşhaşlı. B C K diziye de dördüncü ayını armağan ediyor. Çok teşekkür ederiz Haşhaşi ve kanalda toplamda on dokuz abone armağanı. Eyvallah. Oğlum kaç tane mermi attım sana? Alo. Abicim yok ya, anlamıyorum yani. Çocuk var ya rahat bir yedi mermi falan yedi. Ha, öldü. Hmm, bak koştu şimdi bak. M dördün sesine ne olmuş? Kankam M dört hasta olmuş ya. M dört korona olmuş kanka. Bize ne lazım? Heh, boost lazım. Haş haş yüz bit gönderiyor ve diyor ki Yağız Numan'a sorsana tier üç aboneliği ne zaman bitecek? Ee, üç tane tier üç alacağım. Oo.
Abi diyorsan bit- bitirelim ya. Fişini keselim şimdiden. <laughs> Yok, daha yeni oldu abi ya. Bir ay sonra. Oğlum bura çok güzel lan. Ya sadece dikey mi yarım mı? Abi fark etmiyor ya. İkisi de fark etmiyor. Arada çok ufak farklar var. Belirli bir seviyeye geldikten sonra zaten ikinci ikisinin de farkını anlamıyor. Yeni silah! Haritanın ortasından koşturuyorum o yeni silah almak için ya. Aa bunda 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 bunda. Ya bundadır ya şundadır ondadır. Adamda. İyice şuranın bir ecine bakalım. Ondan sonra o, o yeni silah almamız lazım. Şart hatta. Allah canını almasın, gördü şerefsiz. Oğlum bunda yeni silah! Yeni silah, yeni silah, çıkın çık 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 çık. Yan artık sön. Oo. Oo. Of, full otomatik şeyine de çektim onun avradını.
Woohoo! Yeni silah aşkına. Aşkına aşkı ya be. Oğlum manyak bir şey lan bu. Ben buna altı x takacağım. Gaza geldim. Çok pis gazdayım şu an. O ne lan? O ne lan? Deliriyorum oğlum, manyak bir şey lan bu. Alet feci. Aşkına mermimiz bitti lan. Nasıl aşk? Arkamda değildir değil mi lan? Abi ne olursun win alayım şunda ya. O kadar sohbet muhabbet. Yeni silah. Sonunda lan. Bekleyeceğim. Kazanacağım bu oyunu. Bana ne lan? Adam göremiyorum ama. Her yerde olabilir. Her yerde mi acaba? Ben burada safe'te miyim? Ben burada safe'teyim aga. Ben şu öndekine bir tane bomba atacağım. Bir tane de şuna bomba atacağım. Eğer oralara boşsa oraya doğru koşacağım. Hayır silah! Oğlum manyak bir şey lan bu. Çıldırıyorum şu anda. on iki kill yeni silah win mi be? Helal lan bana. Evet arkadaşlar, bu arada bu güzel birinin üzerine bana P U B G nokta com sitesinde oy vermeniz yok mu? Bence var. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz hemen anlatayım. P U B G nokta com sitesine giriş yapıyorsun. Sağ yukarıdan login diyorsun. Ondan sonra buradan Discord, Facebook, Twitter herhangi bir siteye giriş yapıyorsun abi. Sonra Steam hesabını doğruluyorsun. Burada Steam hesabını doğruluyorsun. Hemen üstünde oluşturucu takdir programı tıklıyorsun. En yukarıda ten K days gönder diyorsun. Şu anda da destekleniyor. İşte burada da bir tarih belirtiyor. O olduktan sonra buraya geliyorsun. For Five for Friends by Sans sayfasından burada bir kodun var. İndirim yüzde yirmi indirimi var. İndirim çok güzel bir indirim değil. Sitede zaten dandik ama olsun. Yine de burada indirimleri buradan takip edebilirsin. Direkt bu P U B G'nin kendi hesabı. Direkt P U B G nokta com üzerinden official, yani site tamamen kendisinin sitesi. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.